Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDDM Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. En son... Abi şu ses beni çok rahatsız ediyor. Tuhaf bir yere geldik. Burası oksijen üretim yeri sözde. Ama nasıl bir oksijen üretim yeri ise... Abi ben ne kazandım ki buraya geldim gittim. Ha, o şeyi bitirdik. Bu gaz olayını hallettik galiba. Şimdi geri dönüp yeni bir yerler açabiliriz. Öyle tahmin ediyorum. Değil mi? Hiç de öyle gözükmüyor ama. Ya da açamadık. Geri dönmemiz gerekecek. Bilmiyorum, emin değilim. Tamam. Şimdi şu botanik kısmına geçmemiz gerekecek. Evet, artık geçiş iznimiz var. Artık buradan devam edeceğiz. Oo. Burası botanik harvest budama anlamına geliyor. Ürünleri toplamak da diyebiliriz. Budamanın yapıldığı bölgedeyiz şu an. Burada bayağı bir tüp var. Tesisin insanların hayatta kalması için ne yapılması gerekiyorsa onu yapmış adamlar. Hiç düşman yok. Az önce her yer sis ve buhar olduğu için şey olmuş. Bak camlar hep buğulu. Hani o şekilde şey yapabiliriz. Açıklayabiliriz bu durumu. Biz neredeyiz şimdi? Şuraya bir bakalım. Oo, çok güzel. Bir kutu. Amanını amanın. Amanını amanın. Ne çıktı kardeş? Oo, satılacak şey. Hemen gidelim satalım. Cebimiz çok dar olduğu için, sadece 6 tane gözeneğimiz olduğu için ve bunların 2 tanesine medkit, bir tanesine de kurşun koymak gerektiği için ne yazık ki sürekli boşaltmak gerekiyor.
The choice is yours.
Şimdi 700'ümüz var. O bu 200'müş lan. 900 oldu. Çok güzel. Şimdi silahımızın bir şeyini daha geliştirebiliyoruz. Ya şunlardan geliştirmek istesek bunlar kaç para? Bunlar da 900. Bunu kullanmayı pek beceremediğim için, daha doğrusu bunun da bir kurşunu, enerjisi olduğu için ben buradan devam ediyorum abi. Silahımı fullleyeceğim.
In progress.
Bıçağım iyi olsun. Bunun kurşunu yok ne de olsa. Çatır çutur gideriz bundan.
Cycle complete.
Güzel. Evet, silahımız bir kademe daha gelişti. Tamam kardeşim. Şimdi şey yapalım.
Bundan sonra 2700 artık. Öyle ucuza yok. Satacağımız şeylerde ise kurşun 24 kurşun var. Bu 24 kurşun fazla gibi geliyor bana ama dursun bakalım. Hadi dursun. Çünkü satıştan bir şey kazanamayacağız. O zaman kurşunları satmanın anlamı ne? En azından harcarız. Daha az canımız gider falan filan. 200 cebe nasıl attık ama? Konuşalım. Ne dedi? Şu köşelerde bir şey var mıdır? Yok. Şuradan devam ke. Uh-oh. Yine iğrenç bir yere geldim. Allah. Abi çok kurşunum oldu ya. Bu ne lan? Bir şey bulduk. Bu ne? Yeni bir silah upload'ı diyor. O zaman gidelim bunu hemen yapalım. Abi habire bir şey bulup bulup geri dönüyoruz ya. <laughs> Bu çok saçma oldu. Kurşunları satacağım bu sefer. Çok kurşun oldu. En azından bir şarjörünü sat. Allah. Harika. Ama yere bir şey düşmedi. Heh, şimdi düştü. Güzel. 18 kredi 18 kredidir abi. Güzel. İyi oldu yani. Allah. Biraz fazla kurşun harcadık ama olsun.
Please make a selection.
Heh. Yeni bir şey ekleniyor. Ne bu? Evet. Bu silahı istiyorum. Heh, bu. Tamam. Neymiş ki? Tabanca gibi bir şey mi bu?
Please make a valid choice.
Tamam. Şu an onu sattık. Bu ne acaba? 400 istiyor. 400'ümüz yok. Şu kurşunu satacağım ama. Fazla yer kaplıyor. Şimdi yeni bir silahımız, kurşunumuz oldu. Silahımız oldu ama gözükmüyor da. Ne ki şimdi bu? Bir dakika, bu ne ki şimdi? Ne bu?
UJC Printing at your service.
Bu nedir tam olarak? Shotgun şeyiymiş bu.
Option not available.
Ha, bu satın alınabilir durumda ama şu an satın alamıyoruz. Paramız yok çünkü. Shotgun'ımız var. Pompalımız olacak ama 800 altın istiyor. Biz buraları kolaçan ettik mi ya? Belki bir şey çıkar.
Neyse. Şimdi yeni silahımızı kullanabilmemiz için şeye ihtiyacımız var abi. Paraya ihtiyacımız var. Güzel. Bakalım şimdi buradan nereye gitmemiz gerekiyor? Onu öğrenmemiz lazım. Şuradan mı gideceğiz? Hayır. Buradan nereye gideceğiz kardeş? Allah Allah. Buradan gidecek bir yer yokmuş ki. Ne yapmamız gerektiğine dair pek bir fikrim yok şu an. Buradan gidecek yol yok. Bu taraftan da yok. Şu neymiş ya? Ne bu? Aa, medkit varmış burada. Az kalsın bırakıyormuşuz. Tamam kardeşim, şimdi ne yapmamız lazım? Bu yolun devamı yok. Burayı hallettik gibi bir şey. Yani en azından upgrade'lerimizi yaptık. Pompalı tüfek alabilir hale geldik. Güzel. Peki bu işin sonu nereye varacak? Burayı bitirdiğimize göre. Acaba anahtarı mı aldık oradan? Bir bakalım. Ya abi buraya atış. Burada E tuşu çıkıyor. Burada niye çıkmıyor kardeş? Hadi be. Tuş çıkmıyor burada. Ay burası da değil gideceğimiz yer. Hayda, bir gir çık mı yapalım, ne yapalım bilemedim ki. Hadi buyur. Oyunda da böyle bir bug var ya. Şöyle yapsam. Hadi. Aa, tuş çıkmadığı için şey yapamıyoruz. İlerleyemiyoruz. İlginç. Evet sevgili dostlar, küçük bir ara verelim. Bir autosave'den falan ben bir girip şu düğmeye basmaya çalışayım. Başka yolu yok gibi. Evet sevgili dostlar, birazcık geriye gitmek zorunda kaldım. Autosave'i açtığımızda kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Checkpoint noktasından devam ediyoruz. Onun için o kısmı size izletmek istemedim ama bir tünel gibi bir yer buldum ve oradan şu gördüğünüz yerden buraya atlayıp buradaki polis memurunun ensesindeki çipi alıp bu güvenlik bölümünün anahtarını bulmuş olduk. Bu güvenlik bölümünün anahtarını şuradan buluyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Burada değildi ya. Burada bir yerden miydi? Şuralarda bir yerde. Geldiğimiz yerlerden bir yerde abi. Şu taraflarda da olabilir. Bir şey var. Üst tünel gibi bir yer var. Orayı görüyorsunuz. Autosave yaptığınız, otodan başladığınızda oradan gidebiliyorsunuz. Göstereyim size orayı da. Bakın. Buradan mıydı ya? Bakayım.
Buradan bir yerden de. Burası geldiğimiz yer. Burası değil. Ha bak şurası. Görüyor musunuz? Bak şurası. Buraya buradan gelip tırmanırsanız, hadi be hızlı ol. Bu iğrenç pis yerden hızlıca ilerleyeceksiniz abi. Hani iki tane polisin görselini gördük ya biraz önce. Hologramını. Bir tanesi içeri giriyordu, diğeri girmeyi başaramıyordu. Kapıyı aç falan diyordu. İçeri giren de burada ölmüş. Buraya indiğinizde abi. Hadi. Polis buradaydı. Buradan aldım. Fakat polisi aldıktan sonra patates olmuş. Her neyse. Şimdi şuraya geri geliyoruz. Az önceki işlemi tekrar yapmak zorundayız.
UGC printing for all your needs.
Upgrade yapıyor ve yeni bir silah vermiş oldu bize. Bu silahı alabiliyoruz. Alalım.
Executing.
Şimdi iki tane silahımız olmuş oldu. İyi oldu yani. Yeni bir silahımız var artık.
Finished.
Tabi bu yeni silahın başka kurşun kullanıyorsa o çok kötü. Çünkü çantamız çok dar ve tamam. Bunu satın aldık. Geliştirmek ister misiniz silah kapasitesini? Kesinlikle isterim.
In progress.
Normalde kılıcımızı güçlendirmek için kullandığımız şeyi burada kullanıyoruz ama 400 altın olduğu için gayet uygun. Onun için geliştiriyorum.
Adding guided data.
Tamam. Güzel. Şimdi bu silahımızı biraz daha geliştirmek ister misin? Magnum upgrade'li, yani çok fazla yüksek hasarlı atış diyor. Bu da stabilitesini yükseltiyormuş. Yani geri tepmeyi azaltıyor. Bu da Swing Rounds. Ne demekmiş bu? Bu modifiye yaptığında kurşunun yanında taşıyorsun gibi bir şey söylüyor. Evet, artık bu silahımız var. Peki hangi silahı nasıl kullanıyoruz? 2'ye basarak değiştirebiliyormuşuz. Anladım. Deneyelim. Ha, böyle değiştiriyoruz. Okey. Değiştirmedi. Olmadı. Hala aynı silah. He. Ya aslında tek bir silahımız var. Bu silahı modifiye mi ediyoruz? Bu kurşun nasıl bir şey acaba? Neyse. Artık ekstra bir silahımız oldu.
Elias, you copy?
Bunu iyi yanından bakalım.
I'm lifting the lockdown.
Eyas, beni duyuyor musun? Kapıyı açtım.
Nice work, bruv. Pulling inside the station now.
Harika iş dostum. Şimdi istasyonu çekiyorum diyor.
Only problem is I can't reach it. The walkway collapsed.
Yalnız bir problemimiz var diyor.
The utility room across the way has access to the level below.
Reach'te bir şey oldu diyor.
See if you can reach the catwalk from there. And hurry, that storm's getting worse.
Bir oda daha varmış, oraya gitmemizi istiyor. Acele et, fırtına yaklaşıyor diyor. Bu diğer odaya gitmemizi istiyor. Utility yazan zımbırtıya gitmemizi... Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor kardeş? Fırtına yaklaşıyor diyor. Fırtına başlamadan gitmemiz lazım. Ne oluyor lan? Allah belanı. Bu ne lan? Kaçma lan. Görünmez oldu geliyor. Allah, kurşunları farklı bunların. Aa, buradan gidemiyorum. Oho, bu ne lan? Gel lan buraya. Hırto. Görünmüyorlar ya, o kötü. Buradan da gidilmiyor. E oraya nasıl geçeceğiz kardeş? Şu aradan geçeceğiz galiba. Hops. Bahçe kaynıyor kardeşim ya. Önce şurayı açmaya çalışalım. Güzel.
Remember, the UJC is here for you. Have a united day.
Aa, bu dörtlü atıyor. Dört tane kurşun konulabiliyor buna. Ne oluyor lan? Allah. Aa, bu kötü oldu. Kaç lan kaç. Öldük. Yapamadık. 3 kişi gelmeleri kötü oldu. Pompalı çok etkili değilmiş ya. Daha mı yakın ateş etmemiz gerekiyordu acaba? Burası neresi? He, iyi yerden başladık ya. Çok çok uzaktan başlamadık. Güzel.
United Cola. Accept no substitutions.
Oo, yakından etkiliymiş bu silah. Lan! Diğeri nerede? Kardeş diğeri nerede? A, parçalandı o. E ondan malzeme düşmedi mi parçalandığı için? Abi parçalamayalım o zaman malzeme düşmüyorsa. Aa, canım sıkıldı bu şimdi malzemenin düşmemesine. Hem
You need to go. They're evacuating all civilians from the dome.
gitmeye ihtiyacımız var. Sivilleri tahliye etmemiz lazım.
I'll be on the next
Dinleyin beni. Gelecek tren sanırım. Biraz sonra gelecek. Korkmanıza gerek yok falan diyor. Okey. Biz buraya niye geldik bu kadar mesafeyi? Bu ses kaydını dinlemek için mi geldik? Başka bir şey yok mu yani? Tamam. Şuradan bir çıkalım. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.